Sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ab- şuradan abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi karakter, karakter. Bende ne vardı ya? Değil mi acaba? Tek hesaplaşma. Sünger Pop. Çok kaslıymış ya. Hadi. Ya hayır. Dur bakalım. Bir daha girelim. Benim ne vardı ya? Çok iyi oynuyor bir de. Çok güçlü. Yes, bu sefer öldürdük. Aha. Aha. Öf öf öf. Ya.
Buenas noches. El primo. ¡Vámonos!
Şimdi amin bunu yenerik. Ama.
¡Vámonos!
Of, çok güçlü lan. Hadi ya, neredesin?
Buenas noches.
Neredesiniz? Yeneceğim bu oyunu. Hop. Sen beni öldürmüştün değil mi? Hoppa. Ben de seni böyle öldürürüm.
Soy el mejor.
Hoppa. Gel bakayım. Seni de öldürelim de şu maçı kazanalım. Hoppa.
Buenas noches.
Bu maçı kazandık. Oley.
Abone ve like atın, daha çok kazanacağım. Aa, gizemli. Uy ya, of, kostüm geldi ya. Of of ya. Şansa bak ya. Des Destansı çıksa hiç iyi olmaz. Öf ya. İki tane gizemli çıktı ya. Abone ve like atmayı unutmayın. Abone ve like atarsanız hep yeneceğim arkadaşlar. Kırın kırın kırın. E neredeler? Yok, bunlar korkmuş kaçmışlar. Aa bak. Bir tane daha El Primo var. Hoppa hop. Bunu da öldürdük. Acaba öbür telefonda mı var mı olmaz? Hadi bunu da öldürelim. Aha, ayıyı da koymuş. Sen beni öldüremezsin ayı. Hop, ben seni döverim. Nerede o dikenli moza? Gel, korkak kaçıyor. Korkak gel bakayım buraya. Yenerim seni. Uy, dokuzda dokuz yapmışsın. Hadi. Ya oğlum ya. El Primo. Kulüpler oyna. Hangisi? Kulüpler. O bu kadar ya. Üçlü hesaplaşmaya girdim. Bu iyi para veriyorlar.
O bizde Meo, El Primo, bir de Mortis var. Yeneriz oğlum. Oğlum. Meo işte bundan bende var. Arkadaşlar.
The show must go on.
Ya yes oğlum, hepsini ben öldürdüm lan. Meo kaçıyor. Meo neyse ki kaçıyor oğlum. Ben gel bakayım, seni de öldürdüm. Hepsini yeniyoruz. Hepsini yeniyoruz. Aha gel bakayım.
Face of Fury!
Son iki kişi kaldı. Oha! on beş tane toplamışsın lan. Ama Mortis dört. Çünkü o ölmüştü. Gel. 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 Gel bakayım yavrucuk. Gel bakayım. Gel la.
The show
Aa, öleceğim, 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 öleceğim. on altı tane toplamışsın. Yes. Hiç ölmedim, hiç ölmedim. Au! Canım çok azdı ve öldürdük. Hepsini yendik, hepsini yendik. Bu abone ve like'lar işe yarıyor. Oo, üçte ya, üç yapmışsın. yüz para kazandım. Bak abone ve like atmayı at, atlıyor. Oğlum ya, şu kutudan açmak istiyorum. Şunlardan biri geliyormuş. Girdik. Daha çok abone atın, like. Daha çok abone, daha çok atın. Hadi bakalım.
For pain and for glory!
Ona niye iki ikisi çalışıyor da ben niye tek gidiyorum? Başladık Brawl Stars'a. Mega Doku açtık. Altın yolla Leon Parklas bütün karakterler. Mega kutu açtık. Başladık Brawl Stars.
Hoppa gel bakayım. İkiniz hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Hoppa. İşte böyle.
The show must go on.
Aha. Oo, piu piu de. Aa, yendim, yes. Yok mu edildi? Of, o ne lan öyle? On yendik. Yes be, bu aboneler işe yarıyor. Like'lar da işe yarıyor. Ama daha çok abone ve like atın. Hoppa. Üçlü oynamayacağım ya. Buna girdim ben. Ama bu da çok zor ya. Bu çok zor aga. Mortis'in kostümü çıkmış. Hem de çok iyi.
El Primo is here.
Kesin biz yeneceğiz. Belki onlar ama. Hadi.
The show must go on.
Aha.
Punch, punch, punch.
Ha ha ha. Aha.
The show must
Hadi be. Hayır ölme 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 ölme. Hayır. Hayır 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 yes. Oh sonunda. Sonunda. Onlar sıfır mı la? He, sizin şeylerinizi çağırdım. Ahtapot.
Sin dolor no hay gloria.
Aha gelmişler. Hoppa. Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya.
You lose.
İşte böyle adamın aklını alırlar. Yeniyoruz, yeniyoruz. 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 Yes, yendik. yirmide yirmi tane yapacaktık. yirmi üç yapmıştık lan. Yıldız oyuncuyum. Kaç para? yüz paraymış. Hep yüz veriyor zaten.
Hadi parayı ver. Of. Aa, dur Vangir. Aa, al bakalım. Ee, bunu seçmeliyim ben. Çünkü bir şey geldi. Bakalım iyi oluyor. O, iyi miymiş? O, o çok iyi. Çok iyi şeyler çıkartıyor.
It's go time.
Oo, üstümde müzik var lan. Arkadaşlar üstümde müzik var. Oley, yine yeniyoruz. Abone ve like attığınız için hep yeniyoruz. Hep yeniyoruz. Hep yeniyoruz. Hoppa.
You gotta be kidding.
Hop. Hadi bakalım. Hoppa hoppa. Kaybediyorsunuz. Onlar da sıfır, biz on dört tip bile. Hop. Hoppa. Hop. Şunları da alalım. Hı hı. Hoppa. Hadi. Hadi be. Gelsin hadi.
Ooh, you got destroyed.
Hayır hayır hayır. Topla topla topla. Hop.
The box goes boom.
Öldürdüm ben. Yes, yendik. Oha. yirmi tane o yapacaktık. Kaç tane yaptık? yirmi yedi tane. Oha. O para niye vermiyor ya?
It's time to level up.
Hoppa. Evet arkadaşlar, dur bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyor, kapatıyorum ve bay bay.